Nasıl ki bir insanın parmak izi diğer insanlardan farklılık gösteriyorsa, her bir patates çeşidi birbiri arasında genetik yönden farklılık göstermektedir.
Niğde Patates Araştırma Enstitüsünde yapılan ıslah çalışmaları kapsamında patatesin parmak izi çıkarılarak genetik tabanının oluşturulması hedefleniyor. Enstitü Müdürü Uğur Pırlak yaptığı basın açıklamasında Tarım ve Orman Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı faaliyet gösteren enstitüde hastalık ve zararlara dayanıklı yerli ve milli, yemeklik, sanayilik patates çeşidinin geliştirilmesinin yanında farklı projelerin de hayata geçtiğini söyledi.
TAGEM'e bağlı olarak faaliyetlerini sürdüren enstitümüzde yerli ve milli yemeklik, sanayilik, hastalık ve zararlara dayanıklı patates çeşitlerinin geliştirilmesi yanında farklı projeleri de hayata geçiriyoruz. Bu projelerimizden bir tanesi de patatesin parmak izinin çıkartılması projesi. Enstitümüzde geliştirilen, tescil edilen çeşit adaylarımızın, bazı ticari çeşitlerimizin genetik kimliklerini, yani parmak izlerinin çıkartılması amacıyla enstitümüz bünyesinde faaliyet gösteren ıslah ve genetik laboratuvarımızda uluslararası standartlara uygun moleküler markörler kullanılarak DNA düzeyinde çalışmalarımız uzmanlarımız tarafından yürütülmektedir. Enstitümüzce veya diğer ticari çeşitler, geliştirilen ticari çeşitlerin DNA izolasyonları, PCR testleri, PCR ürünlerini analiz etmek için yüksek teknoloji cihazlar kullanılarak soy ağacının belirlenmesi uzmanlarımız tarafından laboratuvarlarımızda geliştirilmektedir. Islah çalışmaları neticesinde daha yüksek verimli çeşitler elde edebilmek için patates çeşitlerinin genetik kimliklerinin ve genetik özelliklerinin bilinmesi gerekiyor. Böylelikle daha yüksek verimli çeşitler elde edilerek bu çeşitler piyasaya sunulacak ve çiftçilerimiz bundan istifade edeceklerdir. Diğer bir önemli konu, bir bölgede aynı patates çeşidi farklı isimlerle üretilip çoğaltılıp ticarete konu edilebilir ve bu bazı anlaşmazlıklara ve uyuşmazlıklara neden oluyor. Bu şekilde patatesin kimliklendirilmesi, parmak izinin çıkartılması yapıldığında bu sorunların ortadan kaldırılması sağlanacak. Asıl önemli şey de tohumculuk sektörümüzde tohumluğun üretilmesi, tohumluğun doğruluğunun tescil edilmesi ve ıslahçı haklarının korunması açısından da bu çalışmaların yapılması da büyük önem arz ediyor. Şu an itibariyle enstitümüzde 132 genotip üzerinde çalışıyoruz. İleride sürekli tekrar eden biçimde bu çalışmayı devam ettirip patates genetik tabanını oluşturup ülke tarımımıza ve patates sektörümüze hizmet etmeye devam edeceğiz.